Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dorukmen. Bugün arkadaşlar eee, Roblox nasıl indirilir? Roblox en kolay bir şekilde şöyle Google Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Bir açılmasını beklerim. Benim internet kötü maalesef. Eee, şu an girildi. Buraya arkadaşlar şöyle arkadaşlar Roblox yazdığımız anda roblox nokta com yazıyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle arkadaşlar hemen gireyim. Şu an direkt ben amcaya girdim arkadaşlar. Ee, diyelim ki hesabınız yok. Logout diyoruz hemen. Logout. Evet arkadaşlar. Yeni hesap oluşturacaklar için ay, sallamasyon, gün, sallamasyon, yıl, sallama, sallamasyon, ad, Dorukmen yaptım. Ee, bu ad zaten kullanılıyor diyor. bir iki üç yaptım. Doğru. Oldu. Şifre. Hepsini yapıyorum hemen. Hemen kafadan bir şifre uyduruyorum arkadaşlar. Azıcık da şöyle. Ama siz tabii hesabı gerçekten kullanmak istiyorsanız şifreyi sallamayın. Üye olmak. Hiçbir zaman kaydetme. Ben öyle diyeceğim çünkü benim hesabım var. Siz her zaman kaydet diyeceksiniz. Arkadaşlar işleniyor. Ee, üzgünüm. Bilinmeyen bir hata oluştu diyor. Zaten normal arkadaşlar, artık böyle hatalar oluşuyor. Üye olmak gördüğünüz gibi. İnşallah bir daha oluşmaz. Size göstermek istiyorum. Şöyle. Ee, yine aynısı olacak herhalde. Şu an e, apis robux tank nokta com bekliyor yazıyor. Dun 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 dun. Olmuyor arkadaşlar. Ben giriş yaparak göstereyim arkadaşlar size. Tabi Dorukmen çalındı arkadaşlar. Bir tane Ali Emir diye lahmacunsuz benim, çal-, benim hesabımı çaldı. Bakın. Buraya hemen hepsini sıfırdan yazayım arkadaşlar sizin için. Şöyle hepsini sil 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 sil. Buraya hesabınız varsa direktmen Amca. Tamam oldu. Şifre gözükmüyor. Tamam. Şifre gözükmez, gözükmesin. Hemen şöyle yazıyorum arkadaşlar şifremi ben. Şifremi yazdım arkadaşlar. Ee, şu an bekliyorum. Şu an içinde bir uygulama yapıyor. Ee, doğru mu diye kanıtlıyor içinde ve doğrulandı. Dorukmen amca hemen girdi zaten. yetmiş Robux'um var. Ee, bütün abone olanlar çekilişe katılacak. Onlara göndereceğim. En son oynadıklarım Şans Evcil Hayvan, ee, R, R P, Cellat otuz altı ve günlükleri, Cellat Baba, Kapılar Türkçe. Böyle arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. İyi günler.